Test 49 soru 2'ye bakıyoruz arkadaşlar. Ne diyor? ABC üçgeninde AB 9 santim, AD 3 santim, AC 5 santim, BD DC'nin 3 katıymış. Yani buraya A dersek buraya 3A diyeceğiz. Bizden BC uzunluğu kaçtır diye soruyor. Şimdi arkadaşlar burada AD'yi uzatıp CD AB'ye paralel olacak şekilde bir uzunluk alırsak. Bakın buraya da K diyelim. Şimdi CK AB'ye paralel olduğu için bakın burada bir benzerlik vardır. Kelebek benzerliği, benzerlik oranı 1 bölü 3. Dolayısıyla DK uzunluğu 1 olur. Aynı zamanda benzerlik oranı 1 bölü 3 olduğu için AB 9 ise KC ne olacaktır arkadaşlar? 3. Daha sonra baktığımız zaman burada 3, 4, 5 üçgen oluştu. Dolayısıyla K açısı kaç derecedir? 90 derece olacaktır. Dolayısıyla burada Pisagor bağıntısı yapacak olursak 1'in karesi artı 3'ün karesi arkadaşlar burası ne gelecektir? Kök 10. BD DC'nin 3 katı olduğu için BD uzunluğu ne olacaktır? 3 kök 10. Bizden BC uzunluğu istediyse cevabımız 4 kök 10 olacaktır. Doğru seçenek değişik.